Çok güzel bir gün. Sen de kokuyu alıyor musun Paçalı? Şira! Günaydın Şira. Çok güzel bir şey kokuyor Şira. Sen de kokuyu alıyor musun?
Zıpır, kornaya basmayı bırakır mısın? Böyle yapmaya devam edersen kornayı bozacaksın. Bana oradan anahtarı ver bakayım. Aferin sana çırak. <laughs> Zıpır, dur yapma. <laughs> Kaç defa söyledim? Çalışırken bana şaka yapma Zıpır.
Kolay gelsin Bulut. Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum Maysa. Tabii Zıpır Efendi'den fırsat bulursam.
Çok güzel çizimler yapmışsın Bulut.
Tahta arabada bir takım değişiklikler tasarladım Maysa. Bisikletlerde olduğu gibi bir pedal sistemi yapacağım. Ayrıca emniyet kemeri de olacak.
Bulut, kokuyu sen de alıyor musun?
Çok güzel kokuyor.
Acaba bu ne kokusu? Bu değil. Bu da değil. Bu da değil, bulamıyorum. Bu güzel koku hangi çiçeğin kokusu? Şira, nereye? Şira dur, beni bekle. İşte o koku. Sen de çok sevdin değil mi Şira? Acaba bu çiçeklerin adı ne?
Bu çiçeğin ismi lavanta Maysa kızım.
Ah, lavanta kokusunu çok sevdim nene.
Benim de en sevdiğim kokudur. Bu mevsim rüzgar estiğinde yayla mis gibi lavanta kokar kızım.
Keşke her yer hep lavanta koksa. Çok güzel olurdu.
İstersen kokar Maysa kızım. Bunun bir yolu var.
Bu dediğin nasıl olacak nene?
Lavantalar toplanıp kurutulur. Sonra küçük keselere konur. Keseleri çadırının çeşitli yerlerine, yatağına, yastığına koyarsan her yer lavanta kokar güzel kızım.
Üf, bu kötü koku nereden geliyor acaba? Haklısın Şira. Kötü koku dünyadan, gezegenimizden geliyor. Hava, su, toprak, her şey çok kirlendi. Bu lavantalar işimizi görür. Hadi Şira.
Artık dünyamız mis gibi kokuyor Şira. Günaydın nene. Günaydın dede.
Günaydın Maysa kızım.
Ben lavanta toplamaya hazırım. Zıpır da hazırmış. <laughs> Bulut nerede? O da bizimle gelecekti.
Bak Maysa, tahta arabamız daha da güzel oldu.
Evet Bulut, eskisinden de güzel olmuş. Eline sağlık.
Hayır Zıpır, hemen arka koltuğa geç. Senin yaşın küçük, önde oturman doğru değil. İtiraz etmek yok Zıpır. Kurallara uymalısın.
Şira, lavanta toplamaya gidiyoruz.
Maysa, güvenliğin için emniyet kemerini takmalısın.
Haklısın Bulut.
Ben obanızın kaptan şoförü Bulut ve yardımcım Zıpır. Herkese güzel bir yolculuk dileriz. İstikamet lavanta tarlası.
Nene, çadırımız çok güzel kokuyor.
Artık yaz kış her sabah lavanta kokusuyla uyanacaksın Maysa kızım.
Ben de lavanta kokuyorum nene.
Al bakalım Maysa kızım.
Bu şişede ne var dede?
Lavanta yağı kızım. Tımardan sonra sürersen şira da güzel kokar.
Çok teşekkür ederim dede. Sen de yayla gibi lavanta kokuyorsun Şira. <laughs>